Yeşilin Kızı Anne. İkinci Bölüm. Matthew Cuthbert çok şaşırır. Matthew Cuthbert ile görkemli kısrağı Black River'a kadar on üç kilometrelik yolu çok rahat bir şekilde aldılar. Burası güzel çiftliklerin, mis kokulu köknar ağaçlarının ve yeni tomurcuklanan vahşi eriklerin dallarından sarktığı hoş bir yoldu. Hava pek çok elma bahçesinden kalan tatlı kokuyla doluyordu ve çayırlar morla inci gibi bembeyaz bir rengin karışımı olan sisli ufuk çizgisine doğru uzanıyordu. Bu sırada küçük kuşlar sanki senede bir gün yaz gelmiş gibi şakıyordu. Matthew için yolculuk gayet keyifliydi. Yolda karşılaşıp başıyla selam vermek zorunda kaldığı kadınları gördüğü zaman hariç. Prince Edward Adası'nda yolda karşılaştığınız herkese tanısanız da tanımasanız da selam vermelisiniz. Matthew, Marilla ve Bayan Rachel dışında tüm kadınlardan çekinirdi. Bu gizemli yaratıkların kendisine güldüğünü düşünüp rahatsız hissederdi. Garip bir görüntüsü olduğu için belki de böyle düşünmekte haklıydı. Biçimsiz vücudu, düşük omuzlarına değen uzun de ve demir gibi kür rengi saçları ve yirmi yaşından beri hiç kesmediği gür, yumuşak kahverengi sakalları vardı. Gerçi kırlaşan saçları hariç yirmili yaşlarında da altmışlarındaki gibi görünüyordu. Black River'a vardığında etrafta trenden eser yoktu. Çok erken geldiğini düşünüp atını küçük Black River Oteli'nin bahçesine bağladı ve istasyon binasına gitti. Uzun platform neredeyse bomboştu. Görünürdeki tek canlı platformun en ucundaki taş yığınının üzerine oturmuş bekleyen bir kızdı. Matthew onun kız olduğunu zar zor anlayabildi ve yüzüne bile bakmadan yanından hızla geçti. Fakat kızın yüzündeki gergin ve bekleyiş dolu ifadeyi fark etmemesi çok zordu. Kız oturmuş birini ya da bir şeyi bekliyordu. Sanki o an yapabileceği tek şey buymuş gibi sadece oturmuş, belki beklediği şey ya da kişi gelir diye bekliyordu. Matthew yemek için evine gitmek üzere hazırlanan ve bilet ofisini kilitleyen istasyon memurunun yanına gitti. Adama beş buçuk treninin ne zaman geleceğini sordu. Beş buçuk treni geldi ve yarım saat önce gitti, diye cevap verdi ciddi görünümlü memur. Fakat sizin için bir yolcu bırakıldı. Küçük bir kız. Dışarıda taşların üzerinde oturuyor. Kendisine içeride bekleme odasına gir- girmesini söyledim. Ama bana sertçe dışarıda beklemeyi tercih ettiğini söyledi. Burada hayal gücüm için daha güzel bir manzara var dedi. Bence garip bir kız.
"Ben kız çocuğu beklemiyordum," dedi Matthew şaşırarak. "Ben buraya bir oğlan çocuğu almaya geldim. Kendisi burada olmalı. Onu Nova Scotia'dan Bayan Alexandra Spencer getirecekti." İstasyon memuru ıslık çaldı. "Galiba bir hata olmuş," dedi. "Bayan Spencer trenden o kızla indi ve kızı bana emanet etti. Sizin kız kardeşinizin onu bir yetimhaneden evlat edindiğini ve almaya geleceğinizi söyledi. Benim bildiğim bu kadar. Ayrıca başka bir yetim filan da gelmedi." "Anlamıyorum," dedi Matthew çaresizce. İçinden Marilla'nın bu durumu çözmesini umut ediyordu. "Kızı sorgulasanız daha iyi olur," dedi istasyon memuru umursamaz bir tavırla. "Eminim durumu gayet güzel açıklar. Çok geveze olduğunu söyleyebilirim. Belki de istediğiniz oğlan çocuklarından kalmamıştır." İyice acıkmış olan adam yürüyüp giderken Matthew da kendisine bir aslanı kafesine koymaktan bile daha zor görünen bir işle baş başa kaldı. Yabancı, yetim bir kızın yanına gidecek ve ona niçin bir oğlan çocuğu olmadığını soracaktı. Matthew homurdanarak arkasını döndü ve kibarca platformdaki kızın yanına doğru yürüdü. Kız yanından geçtiğinden beri onu izliyordu ve şu an gözlerini adamın üzerine dikmişti. Matthew ona bakmıyordu ve bakıyor olsa bile kızın nasıl biri olduğunu görmezdi. Ama sıradan bir gözlemci sadece şunları görebilirdi. On bir yaşlarında, çok kısa, çok dar ve sarıya kaçan grimsi çok çirkin bir elbise giymiş bir kız çocuğu. Kız soluk kahverengi bir denizci şapkası takmıştı ve şapkanın altından çok kalın, sıkça sarılmış iki kızıl örgü sarkıyordu. Yüzü küçük, beyaz, ince ve çilliydi. Ağzı da gözleri de çok büyüktü. Gözleri ışığa göre bazen yeşil, bazen gümüşi görünüyordu. Sıradan bir gözlemci ancak bunları görebilirken, sıra dışı bir gözlemci kızın sivri ve çıkık bir çenesi olduğunu, kocaman gözlerinin heyecan ve neşeyle parıldadığını, dudaklarının dolgun ve tatlı olduğunu, alnının geniş ve düz olduğunu görebilir. Matthew Cuthbert'in deli gibi korktuğu bu başıboş bırakılmış çocuğun içinde barındırdığı sıra dışı ruhu gözlemleyebilirdi. Buna karşılık Matthew onunla ilk konuşan kişi olacağı için acı çekiyordu. Adam yanına yaklaşınca kız ayağa kalktı. Bir eliyle eski moda ve yıpranmış hasır çantasının ince, kahverengi sapını kavradı, diğer elini de adama uzattı. "Sanırım siz Green Gables'tan Bay Matthew Cuthbert'siniz," dedi. Son derece berrak ve tatlı bir ses tonuyla. "Sizi gördüğüme çok sevindim. Gelmeyeceğinizi düşünüp korkmaya başlamıştım ve gelmenizi engelleyebilecek tüm olası şeyleri hayal ediyordum. Eğer bu gece beni almaya gelmezseniz yol kıvrımındaki şu büyük ve yabani kiraz ağacına tırmanıp geceyi orada geçirmeye karar vermiştim. Hiç korkmazdım. Üstelik beyaz tomurcukları ay ışığında parlayan vahşi bir kiraz ağacının tepesinde uyumak da çok güzel olurdu. Sizce de öyle değil mi? Mermerden yapılmış salonlarda dolaştığınızı hayal edebildiniz değil mi?
Hem gece gelmeseniz bile sabah geleceğinizden emindim. Matthew kızın minik elini çekinerek tutup tokalaştı ve o an ne yapacağına karar verdi. Bu parlak gözlü küçük çocuğa bir yanlışlık olduğunu söyleyemezdi. Onu eve götürecek ve bu işi Marilla'ya bırakacaktı. Zaten kız Black River'da tek başına bırakılmazdı. Bir yanlışlık yapılmış olsa bile kızı güvenle Green Gables'a götürdükten sonra her şey çözülürdü. Geciktiğim için üzgünüm dedi utanarak Matthew. Böyle gel, az şuradaki bahçede, çantanı bana ver. Hayır, ben taşırım diye neşeyle cevap verdi çocuk. Ağır değil, bütün eşyamı aldım ama hiç ağır değil. Hem belli bir şekilde taşınmazsa sapı yerinden çıkıyor. O yüzden ben taşısam daha iyi olur. Çünkü tam olarak nasıl taşımam gerektiğini çok iyi biliyorum. Her ne kadar gece vahşi bir kiraz ağacının tepesinde uyumak çok güzel olsa da gelmenize çok sevindim. Uzun bir yolumuz var, öyle değil mi? Bayan Spencer on üç kilometre olduğunu söyledi. Araba yolculuklarına bayıldığım için bunu duyduğumda çok mutlu oldum. Ah, sizinle yaşamak harika olacak gibi. Daha önce kendimi hiçbir yere bu kadar yakın hissettiğim olmamıştı açıkçası. Hele yetimhane en kötüsüydü. Gerçi orada sadece dört ay kaldım ama bu bile yetti. Sizin bir yetimhanede kalmış bir yetim olduğunuzu sanmıyorum. O yüzden yetimhanede kalmanın nasıl bir şey olduğunu anlayacağınızı düşünmüyorum. Hayal edebileceğiniz her şeyden daha kötü. Bayan Spencer böyle konuşmamın çok ayıp olduğunu söyledi. Ama ben terbiyesizlik etmek için söylememiştim. Bilmeden terbiyesizlik etmek çok kolay, öyle değil mi? Onlar iyi insanlardı. Anlarsınız işte, yetimhanedekiler. Ama bir yetimhanede hayal gücüne yetecek kadar manzara yok. Sadece diğer yetimlere bakabiliyorsunuz. Onlar hakkında bir şeyler hayal etmek oldukça ilginçti. Mesela yanınızda oturan kızın aslında bir kontun kızı olduğunu hayal etmek. Zalim bir hemşire kızı bebekken ailesinden çalmış ve bunu itiraf edemeden ölmüş. Genelde geceleri yatağıma uzanır ve bu tip şeyler hayal ederdim. Çünkü gün içinde buna vaktim olmuyordu. Sanırım o yüzden bu kadar zayıfım. Çok sıskayım değil mi? Bir deri bir kemiğim. Kendimi sevimli ve toplu hayal etmek hoşuma gidiyor. Dirseklerimde gamzeler olduğunu da. Bunu söyledikten sonra hem nefessiz kaldığı hem de arabaya varmış oldukları için Matthew'un yol arkadaşı sustu. Köyden çıkıp hafif dik bir tepeden aşağı inene kadar tek kelime bile etmedi. Yolun bu kısmı yumuşak topraklarla bölünüyordu. Nehrin kenarları tomurcuklanmış yabani kiraz ağaçlarıyla doluydu. Ağaçların incecik beyaz dalları başlarından sadece birkaç metre üstünde sallanıyordu. Çocuk elini kaldırıp arabanın kenarına sürtünen yabani bir erik dalını kopardı. Çok güzel değil mi? Bembeyaz tomurcuklarıyla nehir kenarından sarkan bu ağaç dalı sizi ne düşündürüyor? Diye sordu.
Şey, bilmem dedi Matthew. Niye ki? Bir gelin gibi. Beyazlar içinde harika bir duvak takmış bir gelini düşündürüyor elbette. Daha önce hiç görmedim ama gelinin neye benzediğini hayal edebiliyorum. Ben gelin olacağımı sanmıyorum hiç. O kadar çirkinim ki kimse benimle evlenmek istemez. Tabii yabancı bir misyoner filan hariç. Sanırım yabancı bir misyoner fazla seçici olmaz. Fakat umarım bir gün ben de beyaz bir elbise giyerim. Bu benim hayatta en çok istediğim şey. Güzel elbiseleri çok seviyorum. Hatırladığım kadarıyla hiç güzel bir elbisem olmadı. Ama daima ileriye bakmak gerekir, öyle değil mi? Bu şekilde muhteşem giyindiğimi hayal edebiliyorum. Bu sabah yetimhaneden çıkarken çok utandım. Çünkü bu korkunç, çirkin elbiseyi giymek zorunda kaldım. Biliyorsunuz, bütün yetimlerin bunları giymesi gerekiyor. Geçen kış Hopkinton'lı bir tüccar yetimhaneye bu kumaştan tam üç yüz metre bağışladı. Bazıları adamın kumaşı satamadığı için bağışladığını söylüyor. Ama ben adamın iyi yürekliliğinden bunu yaptığına inanıyorum. Sizce de öyle değil mi? Trene binerken sanki herkes bana acıyarak bakıyor gibi hissettim. Ama sonra işe koyulup üzerimde çok güzel, açık mavi ipek bir elbisenin olduğunu hayal ettim. Çünkü hayal ederken istediğiniz kadar değerli bir şey hayal edebilirsiniz. Bir de başımda çiçek ve tomurcukların olduğu kocaman bir şapka hayal ettim. Altın bir saat ve çocuk eldivenleriyle botları da. Neşem anında yerine geldi ve adaya kadar keyifle seyahat ettim. Hatta gemide midem bile bulanmadı. Genelde Bayan Spencer'ınki bulanır ama bu sefer onun da bulanmadı. Gemiden düşmeyeyim diye bana göz kulak olmaktan mide bulantısı çekecek vakit kalmadığını söyledi. En küçük fırsatta hemen etrafa dolaştığımı söyledi ama iyi ki dolaşmışım. Böylece midesi bulanmadı değil mi? Hem gemide görülmesi gereken ne varsa görmek istedim. Çünkü bir daha böyle bir fırsatım olmayabileceğini düşündüm. Ah, burada tomurcuklanmış daha bir sürü kiraz ağacı var. Bu ada şimdiye dek gördüğüm en tomurcuklu yer. Burayı daha şimdiden çok sevdim ve burada yaşayacağım için çok mutluyum. Hep Prens Edward Adası'nın dünyanın en güzel yeri olduğunu duymuş ve burada yaşayacağımı hayal etmişimdir. Ama bunun gerçekleşeceğini asla beklemiyordum. Hayallerimizin gerçek olması çok güzel, öyle değil mi? Fakat şu kızıl yollar çok komik. Charlottetown'da trene binip kızıl yolların yanından hızla geçmeye başladığımızda Bayan Spencer'a bu yolların neden kızıl olduğunu sordum. O da bana cevabını bilmediğini ve Tanrı aşkına ona daha fazla soru sormamamı istedi. Zaten bin tane sormuş olabileceğimi de ekledi. Bence de öyle. Ama soru sormadan nasıl öğrenebilirsiniz ki? Peki bu yolları kızıl yapan şey nedir? Şey, bilmem, dedi Matthew.
Bu da bir ara keşfedilmesi gereken şeylerden biri. Burada keşfedilecek çok fazla şeyin olması sizce de muhteşem değil mi? Yaşadığım için mutluluk duymamı sağlıyor. Dünya çok ilginç bir yer. Her şeyi bilsek bu kadar ilginç olmazdı. Öyle değil mi? O zaman hayal gücü için hiç manzara kalmamış olurdu, değil mi? Ben çok mu konuşuyorum acaba? İnsanlar bana hep çok konuştuğumu söylüyor. Konuşmasam sizin için daha mı iyi olurdu? Eğer isterseniz susarım. Her ne kadar zor olsa da istediğim zaman susabiliyorum. Oysa Matthew çok keyif alıyor ve buna kendisi de şaşırıyordu. Çoğu sessiz insan gibi konuşmayı kendi istekleriyle sürdüren ve ondan katılım beklenmeyen konuşkan insanları severdi. Fakat küçük bir kızın yoldaşlığıyla eğleneceğini hiç beklemiyordu. Kadınlarla ilişkisi her açıdan yeterince kötüydü ama küçük kızlarla daha da beterdi. Yanından ürkek bir şekilde geçerken sanki onlara tek bir kelime etmeye kalkarsa onu yiyecekmiş gibi yan gözle kendisine bakmalarına çok şahit olmuştu. Fakat bu çilli cadı çok farklıydı ve her ne kadar kendi yavaş zihni kızın hızlı ve enerjik zihnine ayak uydurma konusunda güçlük çekse de adam kızın gevezeliğini sevdiğini düşündü. Her zamanki gibi utangaç bir tavırla, "Ah, istediğin kadar konuşabilirsin, ben rahatsız olmam," dedi. Buna çok sevindim. Sizinle iyi geçineceğimizi biliyorum. İnsanın konuşmak isterken konuşabilmesi ve çocukların dikkate alınmaması gerektiğinin söylenmiyor olması çok büyük bir rahatlık. Bana daha önce milyonlarca kez söylendi. Bir de büyük kelimeler kullandığım için insanlar bana gülüyor. Fakat büyük fikirleriniz varsa onları ifade etmek için büyük kelimeler kullanmanız gerekir. Öyle değil mi? Bence bu gayet mantıklı görünüyor, dedi Matthew. Bayan Spencer dilimin pabuç kadar olduğunu söyledi. Ama gayet ufak bir dilim var. Bayan Spencer arazinin adının Green Gables olduğunu söyledi. Araziyle ilgili her şeyi sordum ona. O da bana evin çevresinin ağaçlarla kaplı olduğunu söyledi. O kadar mutlu oldum ki. Ben ağaçlara bayılırım. Yetimhanede etrafında beyaz kafes gibi çalıların çevrili olduğu öndeki cılız bir iki tane dışında bir hiç ağaç yoktu. O ağaçlar da tıpkı yetimlere benziyordu. Onlara bakınca içimden hep ağlamak gelirdi. Onlara durmadan, "Ah sizi zavallı minik şeyler." Eğer çevrenizde başka ağaçlar olduğunu, köklerinde yosun ve minik çan çiçeklerinin büyüdüğü, nehre yakın, dallarında kuşların şakıdığı büyük bir ormanda olsaydınız siz de büyürdünüz, öyle değil mi? Ama bulunduğunuz yeri değiştiremezsiniz. Nasıl hissettiğinizi çok iyi anlıyorum küçük ağaçlar derdim. Bu sabah onları bırakınca çok üzüldüm. İnsan bu tip şeylere çok bağlanıyor, öyle değil mi? Green Gables yakınlarında bir dere var mı? Bunu Bayan Spencer'a sormayı unuttum.
Şey, evet, evin alt tarafında bir tane var. Harika. Her zaman bir nehir kenarında yaşamayı hayal etmişimdir. Gerçi bunun gerçekleşeceğini hiç beklemezdim. Hayaller genelde gerçeğe dönüşmez, öyle değil mi? Gerçekleşirlerse güzel olmaz mıydı? Fakat şu an kendimi neredeyse mükemmel derecede mutlu hissediyorum. Tam olarak mutlu hissedemiyorum. Buna ne renk derdiniz? İnce omuzlarına düşmüş uzun ve parlak örgülerinden birini geriye itip Matthew'un gözlerinin önüne doğru tuttu. Matthew saç rengini tahmin etmeye pek alışık değildi ama bu durumda söylenecek şey gayet belliydi. "Kızıl, öyle değil mi?" dedi. Kız saçını adamın gözünün önünden çekerken sanki yıllardır içinde biriken acıyı atarmış gibi çok derin bir iç çekti. "Evet, kızıl," dedi kederle. "Şimdi neden tam olarak mutlu hissedemediğimi anlamışsınızdır. Kızıl saçlı hiç kimse tam olarak mutlu olamaz. Başka şeyleri o kadar önemsemem. Çillerimi, yeşil gözlerimi ya da sıskılığımı. Onları hayal gücümle yok edebiliyorum. Gül pembesi bir tenimin ve çok güzel yıldız gibi mor renkli gözlere sahip olduğumu hayal edebiliyorum. Fakat bu kızıl saçları hayal gücümle yok edemiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Kendi kendime şu an saçlarım parlak siyah bir kuzgunun kanatları kadar siyah diyorum. Ama hep düpedüz kızıl olduklarını biliyorum ve yüreğimi incitiyor. Sanırım bu durum benim ömür boyu en büyük üzüntüm olacak. Bir keresinde bir romanda ömür boyu çektiği bir acı olan bir kız okumuştum. Ama konu kızıl saçları değildi. Onun saçları sapsarı, kaşları kaymak taşı gibiydi. Kaymak taşı kaş ne demek? Bunun ne demek olduğunu hiçbir yerde bulamadım. Siz söyler misiniz? Şey, korkarım söyleyemem, dedi başı hafifçe dönmeye başlayan Matthew. Küçükken pikniğe gittiğinde bir başka arkadaşının onu atlı karıncaya binmesi için ikna ettiği o anları hatırladı. Ah, anlamı her neyse çok güzel bir şey olmalı. Çünkü kız da ilahi bir güzelliğe sahipti. Hiç ilahi bir güzelliğe sahip olmanın nasıl bir şey olabileceğini hayal ettiniz mi? Şey, etmedim, diye çekinerek itiraf etti Matthew. Ben sık sık ederim. Eğer seçme şansınız olsa hangisini tercih ederdiniz? İlahi bir güzelliği mi, baş döndürücü bir zekayı mı? Yoksa melek kadar iyi biri olmayı mı? Şey, tam olarak bilemiyorum. Ben de hiç karar veremiyorum. Ama zaten hiçbiri olamayacağım için çok da fark etmez. Melek kadar iyi biri olamayacağım kesin. Bayan Spencer diyor ki, Ay Bay Cuthbert, Bay Cuthbert, Bay Cuthbert. Bayan Spencer'ın söylediği şey bu değildi. Kız arabadan düşmemiş ya da Matthew enteresan bir şey yapmamıştı. Sadece bir dönemeçten geçip bulvara gelmişlerdi. Newbridge sakinlerinin bulvar dedikleri bu sözde bulvar dört ya da beş yüz metre uzunluğunda ve yıllar evvel İhtiyar garip bir çiftçinin diktiği elma ağaçlarıyla kaplı geniş ve kocaman bir alandı. Biraz ilerisinde kar gibi tomurcuklar uzandığı bir gölgelik vardı. Dalların üzerindeki gökyüzü mor bir alacakaranlığa bürünüyor ve hemen ötesinde resim gibi görünen gün batımı bir katedralin camındaki kocaman bir gülü andırıyordu. Buranın güzelliği çocuğun nefesini kesmişe benziyordu. Arabadan eğildi. Zayıf elleriyle sıkıca kapının kenarına tutundu ve yüzünü karşısında yayılan muhteşem beyazlığa doğru uzattı. Oradan geçip Newbridge'e inen uzun ve eğimli yoldan giderlerken bile kız ne kıpırdandı ne de konuştu. Mest olmuş bir şekilde batıdaki gün batımını izledi. Gözleri muhteşem manzaranın her detayını tanıyordu. Newbridge'e doğru yaklaşırken köpeklerin onlara havladığı, küçük çocukların merakla evlerinin pencerelerinden onları izlediği küçük bir köyden sessizce geçtiler. Beş kilometre yol kat etmiş olmalarına rağmen çocuk hala konuşmuyordu. Enerjik şekilde konuşabildiği gibi isterse aynı şekilde sessiz kalabilmeyi başardığı da çok belliydi. "Sanırım oldukça yorgun ve açsın," dedi nihayet Matthew, kızın bu uzun süren sessizliğini düşünebildiği tek nedenin bu saydıkları olabileceğini zannederek. "Ama fazla yolumuz kalmadı. Sadece bir buçuk kilometre daha." Rüyasından derin bir iç çekerek uyanmış ve uzaklardaki yıldızlarda gezinen bir ruh gibi adama baktı. "Ah Bay Cuthbert," diye fısıldadı. "Geçtiğimiz o yer, o beyaz yer neresiydi?" "Sanırım bulvarı kastediyorsun," dedi Matthew birkaç saniye sonra. "Çok hoş bir yerdir." "Hoş mu? Ah, hoş doğru bir kelime değil bence. Güzel de öyle. Bu kelimeler orayı anlatmaya yetmez. Ah, orası harikaydı, harika. Orası insanın hayallerinden bile daha büyük bir yerdi. Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Şuramı kapladı." Bir elini kalbinin üzerine koydu. "Çok garip bir acı hissettirdi ama güzel bir acı. Daha önce böyle bir acı hissettiniz mi Bay Cuthbert?" "Hiç hatırlamıyorum doğrusu." "Ben çok sık hissederim. Ne zaman son derece asil bir güzellik görsem hissederim. Fakat o muhteşem yere bulvar denmemeli. O ismin böyle bir anlamı yok. Oraya, bir düşüneyim, zevkin beyaz yolu denmeli. Sizce de bu çok daha güzel ve yaratıcı bir ad değil mi? Ne zaman bir yerin ya da bir kişinin adını sevmesem hemen yeni bir ad hayal eder ve hep o ad ile anıldıklarını düşünürüm. Yetimhanede Hepzibah Jerkins adında bir kız vardı. Ama ben hep ona Rose Devere diye hayal ettim. Başkaları oraya bulvar diyebilir ama ben daima zevkin beyaz yolu diyeceğim.
Eve gerçekten bir buçuk kilometre mi kaldı? Hem seviniyorum hem üzülüyorum. Üzülüyorum çünkü bu yolculuk çok keyifliydi ve keyifli şeylerin bitmesi beni hep üzer. Gerçi sonrasında çok daha keyifli şeyler de gelebilir başımıza ama bundan asla emin olamayız. Genelde daha keyifli şeyler de gelmez zaten. Benim tecrübelerim bu yönde. Fakat eve gideceğimizi düşününce mutlu oluyorum. Bilirsiniz, şimdiye dek hiç gerçek bir yuvam olduğunu hatırlamıyorum. Gerçek bir yuvaya doğru yaklaştığımı düşününce yine içimde o güzel acı hissi uyanıyor. Ah ne hoş değil mi? Bir tepenin üzerine doğru yol aldılar. Aşağıda kıvrımlı ve upuzun bir nehri andıran göl vardı. Gölün ortasındaki köprünün başında biriken kehribar renkli kum tepeleri biraz ilerideki koyu mavi körfezi kaplıyordu. Su görkemli ve rengarenkti. Çiğdem çiçekleri, güllerin nefes kesen gölgeleri ve sonsuz yeşillikle hiçbir isimle adlandırılamayacak kadar güzel öteki renklerin bir cümbüşü gibiydi. Köprünün altından akan su akçaağaç ve köknarlarının rüzgarlı gölgelerinin altından salınmaya devam ediyordu. Nehrin kenarında oradan buradan uzanan beyaz erik dalları ayak ucunda ilerleyen beyaz örtülü bir kızı andırıyordu. Nehrin ucundaki sazlardan bir kurbağa korosunun tatlı sesleri yükseliyordu. Beyaz çiçekler açmış elma bahçesinin ilerisindeki eğimli arazinin ucunda küçük, gri bir ev vardı. Hava henüz tam kararmasa da evin bir penceresinden bir ışık parlıyordu. "Burası Barry'nin gölü," dedi Matthew. "Ah, bu adını da sevmedim. Ben buraya bir düşüneyim. Parlak Sular Gölü diyeceğim. Evet, burası için doğru ad bu. Ürpermemden anladım. Çünkü ne zaman bir yere tam anlamıyla yakışan bir ad bulsam ürperirim. Sizi ürperten şeyler var mı?" Matthew uzun uzun düşündü. Şey, evet var. Salatalıkların dibinde dolaşan çirkin, beyaz solucanlar beni hep ürpertir. Onlara bakmaktan nefret ederim. Ah, sanırım bu benim kastettiğim ürpermeyle aynı şey değil. Sizce olabilir mi? Solucanlarla parlak nehirler arasında pek fazla bir bağlantı yok. Var mı? Peki neden oraya Barry'nin Gölü diyorlar? Sanırım o evde Bay Barry yaşadığı için. Mekanın adı Meyve Bahçesi Yamaçları. Eğer arkasındaki şu büyük çalılıklar olmasa buradan bakınca Green Gables'ı görebilirdin. Ama önce köprüden geçip yola inmeliyiz. Yani bir kilometre falan kaldı. Bay Barry'nin küçük kızları var mı? Yani çok küçük değil, benim kadar. On bir yaşlarında bir kızı var. İsmi Diana. Ah, dedi derin bir nefes alarak. Ne kadar mükemmel ve güzel bir isim. Şey, bilmem. Bence o isimde kötü bir inançsızlık var. Ben Jane, Mary ya da bunun gibi mantıklı bir isim tercih ederdim. Ama Diana dünyaya geldiğinde ismini o zamanlar orada yaşayan okul müdürünün koymasını istediler. Adam da kıza Diana ismini verdi.
Keşke ben de doğduğumda etrafta bir okul müdürü olsaydı. Ah, işte köprüye geldik. Şimdi gözlerimi sıkıca kapatacağım. Köprülerden geçmek beni daima korkutmuştur. Tam ortaya geldiğimizde birinin sudan çıkıp bizi bıçaklayacağını hayal edemeden duramıyorum. O yüzden gözlerimi kapatıyorum. Ama oraya doğru geldiğimiz zaman açmam gerekiyor. Çünkü eğer köprü çökerse bunu görmek isterim. Amma da ses çıkartır. O yüksek sesli kısmı hep sevmişimdir. Dünyada sevilecek bu kadar çok şeyin olması sizce de muhteşem değil mi? İşte geldik. Şimdi arkama bakacağım. İyi geceler sevgili parlak sular gölü. Tıpkı insanlara dediğim gibi sevdiğim şeylere de daima iyi geceler dilerim. Bence onların da hoşuna gidiyor. Su sanki bana gülümsüyor. Köprünün başına gelip köşeye döndüklerinde Matthew, "Eve oldukça yaklaştık. İşte Green Gables şurada," dedi. "Hayır, söylemeyin," diye nefes nefese bir halde sözünü kesti kız ve eliyle gözlerini kapattığı için adamın gösterdiği yeri de görmedi. "Ben tahmin edeyim. Doğru tahmin edeceğimden eminim." Gözlerini açıp etrafına baktı. Bir tepenin ucundaydılar. Güneş batılı biraz olmuştu ama loş ışıkta arazi hala net bir şekilde görünebiliyordu. Batıda karanlık bir kilisenin ucu kadife çiçeğini andıran gökyüzüne doğru uzanıyordu. Hemen altında küçük bir vadi, vadinin biraz ilerisinde de üzerine düzenli bir şekilde yayılmış çiftliklerin bulunduğu hafifçe yükselen bir yamaç vardı. Çocuğun gözleri heyecanla bir çiftlikten diğerini taradı. Nihayet soldaki en uzak çiftliklerden birinin üzerinde durdu. Burası yoldan çok uzakta, çevresini saran ormanların arasındaki alacakaranlıkta hafifçe ve bembeyaz tomurcuklu ağaçların parladığı bir yerde. Dupduru görünen güneybatıdaki gökyüzünün hemen altında kocaman, kristal beyazı bir yıldız, yol gösteren ve umut vadeden bir fener gibi parlıyordu. "Şurası öyle değil mi?" dedi işaret ederek. Matthew neşeyle kısrağın dizginlerine vurdu. "Evet, doğru tahmin ettin. Ama bence Bayan Spencer çok iyi anlattığı için anladın." "Hayır, anlatmadı. Gerçekten anlatmadı. Diğer yerler hakkında genelde söylediği şeyleri söyledi. Neye benzediğiyle ilgili tam bir fikir edinemedim. Ama daha görür görmez orası benim yuvam olduğunu hissettim. Ah, sanki rüyada gibiyim. Biliyor musunuz, kendimi o kadar çok çimdikledim ki kolum dirseğimden itibaren mosmor olmuştur. Rüyada olduğumu sanıp dehşete kapıldım. Sonra da gerçek mi diye anlamak için kendimi çimdikledim. Ta ki bu bir rüya olsa bile elimden geldiğince uzun sürmesini istediğimi anlayana kadar. Bunu anlayınca çimdiklemeyi bıraktım. Ama gerçekmiş ve neredeyse eve varmak üzereyiz. Derin bir iç çekip sessizliğe gömüldü. Matthew çok karışık duygular içindeydi.
Kıza uzun süredir hasretini çektiği yuvanın burası olmadığını söyleyecek olan kendisi değil de Marilla olacağı için seviniyordu. Lynde's Hollow'dan geçtiler. Etraf karanlıktı. Ama Bayan Rachel'ın penceresinden tepeye doğru çıkıp Green Gables'a gittiklerini göreceği kadar karanlık değildi. Eve geldiklerinde Matthew yaklaşmakta olan olay yüzünden kendisinin de anlamadığı garip bir şey hissediyordu. Konu kendisinin ya da Marilla'nın bu hata yüzünden hissedecekleri şey değil, kızın yaşayacağı hayal kırıklığıydı. Kızın gözlerindeki parıltıyı gördüğünde kendisinin bir şeyleri mahvedecekmiş gibi hissetti. Tıpkı bir kuzuyu, bir buzağıyı ya da başka minik, masum hayvanı öldürmek zorunda kaldığı zaman hissettiği gibi. Bahçe oldukça karanlıktı ve etrafı saran kavak yaprakları rüzgarda ipek gibi sallanıyordu. "Rüyalarında konuşan ağaçları dinleyin," dedi kız adam kendisini yere indirirken. "Çok güzel rüyalar görüyor olmalılar." Sonra dünyadaki en değerli eşyalarının bulunduğu hasır çantayı sıkıca tutup adamın peşinden eve doğru ilerledi.